Vay, iyi tutunuyor ha. Yavrum benim be. Ya ama ya benim gözümün gördüğü görüntü efsane. Hepinize merhaba arkadaşlar. Otolimit'in organik takipçileri, canlarım, ciğerlerim. Kar İstanbul'u bir türlü terk etmiyor arkadaşlar. Ben de şaşkınım. Yine yağdı. Ee, olur da belki buralardan tek e, çıkamam dışarıya diye hazır böyle yerler daha çok fazla kar tutmamışken bir video çekeyim dedim. Şimdi çıkacağız, Leon'la dolaşacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir arabayı çalıştırayım, ısıtayım. Yolda görüşürüz. Yani bu sene çok tuhaf ya. Yani neredeyse Nisan'a geldik ve kar hala daha yağmaya devam ediyor. Artık kim nasıl bir dua ettiyse, Allah'ım kar yağsın diye nasıl böyle iç, <laughs> içten bir dua ettiyse, artık hanginiz yaptıysa bunu. Vallahi kar dinmiyor ya. Bu sefer de birazcık sanki bir abartı oldu gibi oldu ya. Nisan geldi vallahi. Ya bu tarz havalarda araba sürmek gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Ben çok keyif alıyorum. Ama tabii ki de kış lastiği olmayanlar yaz lastiğiyle gezenlere de e, bu havada çıkmamaları gerektiğini söyleyelim. Biliyorsunuz yani kış lastiği sadece kar yağdığı için değil, hava yedi derecenin altına indiği anda kullanılması gereken bir materyal. Bakın buralar mesela kar. Bakalım. Kar ve dik yokuş. Çok hafif bir patinaja kalıyor şu an. Çok hafif bir patinaja kalıyor. Ben biraz daha yükseklere çıkmak istiyorum. Bakalım arkadaşlar, birlikte çıkalım. Biraz daha yükseklere çıkalım. Bakalım oralarda neler var. Sizi de yanımda götüreyim. Bu arada yeni gelen arkadaşlar için de kısa bir özet geçeyim. Arkadaşlar, yeni gelenler, siz de hepiniz hoş geldiniz. Valla otomobile dair her şeyi bulabileceğiniz bir kanaldasınız şu anda. Zaten şöyle bir göz gezdirirseniz genellikle piyasada bulunan otomobilleri, piyasa arabalarını elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Detaylarla çok fazla sizi boğmadan aracın bana hissettirdiklerini aktarmaya çalışıyorum. Neysem oyum. Biraz haddinden fazla doğal olduğum zamanlar olabiliyor yani. Bütün takipçilerimizin hepsi organik arkadaşlar. üç bin kişi <laughs> tamamen organik. Eğer siz de organikseniz abone olarak aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bak işte bak, her yer çamur olmuş. Bunu da, bu çamuru da hiç sevmiyorum ya. Arabayı yıkatmıyorum bayağıdır. Sürekli. Kışın insanın araba yıkatası gelmiyor arkadaşlar. Sürekli çünkü yıkatıyorsun. on dakika sonra tekrardan kirleniyor. Bakın arkadaşlar, kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Şöyle size göstereyim. Karşıdaki ağaçlar ne kadar güzel gözüküyor. Bakın kar böyle üstüne pamuk gibi yağmış. Resmen yorgan gibi örtmüş böyle ağaçların üstünü karşıdaki tepede. Çok güzel bir görüntü çıkmış. Hakikaten ortam bir anda bambaşka bir atmosfere bürünüyor ya. Çok güzel oluyor.
Şimdi e, Kartepe'ye, yok Kartepe değil, Karlıtepe'ye e, çıkmayı düşünüyorum. İstanbul'un en yüksek tepelerinden bir tanesi arkadaşlar. E, Kartepe. Şeyle karıştırmayın. Kocaeli'deki Karlıtepe'yle karıştırmayın. Bak bak acayip rüzgar var, görüyor musunuz arkadaşlar? Kaputun üstünden nasıl kalkıyor. İstanbul'un en yüksek tepelerinden bir tanesi arkadaşlar Kartepe. Muhtemelen orada daha fazla kar vardır diye düşünüyorum. E, tırmanması, inmesi ayrı bir dert ama oranın. Öyle de bir şey var yani. Karda araba kullanmayla alakalı e, birçok video çektim. Merak edenler o karlı videoları da izleyebilirler. Duruma göre yarın eğer ortam yine böyle çok fazla karlı olursa yine belki bizim Anadolu Feneri e, virajlı yolları var ya arkadaşlar. İzleyenler biliyorlardır. Yine o bizim virajlı orman yollarına belki gideriz. Bilmiyorum, seviyor musunuz o virajlı orman yolu, kar mar? Bu videonun altına yorumlara yazın arkadaşlar. Kar yağarsa istiyorsanız giderim tekrardan. Hava şu anda eksi bir derece, yani eksi bir gerçekten buzlanma yapar. Eksi bir sıkıntı. Yani dikkat edin. Özellikle sabah işe gidenler dikkat etsin. Çünkü geceden buzlanma yapar. Sabah çıktığınız zaman yerler buz olur. Bir de bazen gizli buzlanma muhabbeti oluyor. Gizli buzlanmada gizli buzlanmada arkadaşlar buzu göremiyorsunuz yani, adı üstünde gizli buzlanma ve en tehlikelilerinden bir tanesi de o, yani felaket kayıyor. Öyle böyle kaymıyor. Durduramıyorsunuz da, frene bassan bir türlü, basmasan bir türlü. Basmadığın zaman araba hızlanıyor. Bastığın zaman lastikler kilitliyor. Yani o, o tür durumda hani arabada A B S olması da bir şey ifade etmiyor. Silecek suyunu mutlaka, yani normal böyle musluk suyu falan koymayın arkadaşlar. Gerçi İstanbul'da öyle şeyler olmaz da hani Erzurum'da, Sivas'ta falan yaşayanlar bunları bilirler. Normal su koyarsın. Ondan sonra vallahi şeyin deposunu çatlatırsın. Silecek suyu haznesinin deposunu, hortumlarını falan çatlatırsın. Antifrizli olması lazım. Bizim buralarda pek donacağını ben zannetmiyorum ya. Kolay kolay donmaz. Ama benimki yine antifrizli. Bak bak bak, yerler hafif kar burada. Ya da kar mı değil mi? Bana mı öyle geliyor ya? Yerde hafif kar var sanki, değil mi? Hep böyle slowly slowly hareket etmeniz lazım. Şu anda o kadar böyle dikkat gerektirecek bir şey yok. Tabii ki de her zaman dikkatli araba kullanmak lazım da. Yani şu anda o kadar hani böyle ekstra aa kar yağdı falan diye bir şey yapmaya gerek yok. Yerler temiz zaten. Ee, belki çıkacağımız yerde olabilir. Ee, ki biraz vardır diye düşünüyorum. Bakacağız şimdi. Karda arkadaşlar hareketleri daha böyle bir slow motion yapmanız lazım. Her şeyi böyle daha aheste aheste yapmanız lazım. Çünkü limitler aşağı iniyor. Yani arabanın yüz kilometre hızla kayacağı yerde araba otuz kilometre hızla giderken kayıyor. Yağ sıcaklığımız altmış üç. Az. Bunun bir seksene doğru gelmesi lazım.
Oo bak tuzlama aracı burada bekliyor. Evet, tırmanmaya başladık. Bak burası kar yağdığında cidden sıkıntı olur. Yani muhtemelen gece buralar bembeyaz olacak. Ne kadar tuzlarsan tuzla. Bakın bayağı şu anda tırmanıyoruz. Bu virajları da ben çok severim bu arada. Bak sol taraflarda kar var ama yol açık. Belediye bu sefer bayağı iyi çalışıyor ya. Tuzsuz bırakmıyor yolları. Bak tırmandıkça yol kenarlarında karlar artmaya başladı. Görüyor musunuz? Ya rakım çok fark ediyor ya. Gerçekten çok fark ediyor. Ya bu, bu böyle büyük ticari araçlar niye böyle? Bak selektör melektör atıyor. Yani bütün ticariler, özellikle okul taşıtları falan hepsi böyle, hiç şaşmıyor. Yani tamam istisnalar vardır ama abi böyle götünün dibine kadar girer. Zaten yüksek araba, farlar direkt arkadan vuruyor içeriye. Selektör atar, sıkıştırır, dibine girer. Yani genelde böyle kullanıyorlar. Niye bilmiyorum. Evet bayağı tırmandık. Bakın e, eksi bir buçuk oldu hava. Yukarılara çıktıkça bakalım eksi ikiyi görecek mi? Biraz daha çıkacağız şimdi. Belki eksi ikiyi görebilir. Abi geçiyorsan bak. Geçiyorsan geç beni, benim canımı sıkma ya. Ben seninle böyle bak rahatsız oluyorum. Yani şimdi basıp gitmek istemiyorum. Normalde arkadaşlar kamera açık olmasa ben şu an koyardım giderdim. Yani gaza basardım, uzar giderdim. Bak yerlerde de ufak tefek karlar başladı. Hala tırmanıyoruz. Devir saatinden de anlayabilirsiniz tabi bu arada e, yokuş çıktığımızı. Bir de mesela şimdi yokuş çıkıyoruz ya, bak yağ sıcaklığı nasıl arttı bak. Kesin altmış üçte bırakmıştı, bak seksen bir olmuş, gördün mü? Evet bak yolun kenarları gitgide artıyor. Buralara tabii ekstradan bir tuzlama çalışması yapmışlardır ya. Bak eksi iki oldu. Abi eksi iki harbi İstanbul için soğuk değer yani. Hani eksi iki İstanbul'da çok gördüğümüz bir derece değil arkadaşlar. Yani sen şimdi beni geçtin, bastın bastın bastın, burada çektin sağa durdun. Öyle mi? Vallahi başladı bak tekrardan. Arkadaşlar bir sürü tuz arabası var ya, baksanıza. Bak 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 bak, her yer tuz arabası. Bak kamerada gerçi göremezsiniz ama düşüyor sekiyor. Böyle ince ince yağdığı zaman daha tehlikeli. Hemen dolduruveriyor hemen. Lapa lapa yağdığı zaman eriyor ama bakın bu erimiyor. Düştüğü gibi yerde kalıyor. Nokta nokta. Şey gibi. Hani bu köpükler var ya. Onlar gibi yerde kalıyor vallahi.
Oo, sise bak bak. Sis mi kar mı? Ne oluyor lan? Vay! Arkadaşlar şurada bir kalkış yapmak istiyorum. Oo, gerçi burası bayağı karmış ya. Burada kalkmaz. Sporta aldım. Çekiş kontrolü kapatmayacağım. Nereden çıktınız abi? Oo arkadaşlar burada bayağı yağıyor ya şu an. Bir altmışa kadar yetmişe kadar bir hızlandıralım bakalım. Vay, iyi tutunuyor ha. Yavrum benim be. Vallahi iyi tutunuyor ya yere. Gerçekten iyi tutunuyor yani bence. Önümüzdeki de A yedi ha. Çok severim A yediyi. Hakikaten çok iyi yağıyor arkadaşlar şu an. Uzunları yakayım bak, daha net göreceksiniz. Böyle havalarda, hani bu kadar bir görüşün kısıtlı olduğu havalarda sis farlarını yakabilirsiniz arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Çünkü ben bir tane videoda işte sis farlarına şey olduğumu, <laughs> birazcık gıcık olduğumu söylemiştim. Özellikle arka sislere. O anlattığım böyle temiz havalarda arka sis yakmaya ben e, gıcık oluyorum. Şu an mesela görüş mesafesi kısıtlı. Öndeki arabanın stoplarına bakın. Bayağı şey. Bayağı arkadaşlar kar bayağı yağıyor ya. Dur sol taraf karlı yerden inelim. Bak şu an sol lastikler kardan indiriyorum. Yokuş iniyoruz. Ee, araba şu anda yokuş indiği için üçüncü viteste iniyor. Yani otomatikte ama kendisi yokuş indiğini algılayıp arabayı devirde tutuyor. Arabanız manuelse de böyle durumlarda boşa atmayın. Muhakkak viteste olsun araba. Araba viteste olursa daha kontrollü inersiniz arkadaşlar. Aracınız otomatikse de e, yokuş inerken manuelde daha kontrollü bir şekilde indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Çok tatlı yağıyor şu an. Ya şu karlı havada şu yol ne kadar güzel gözüküyor ya. Evet. Burada yerler komple kar. <laughs> Nasıl kayıyor? Ya kamerada şu an eminim gözükmüyor ya. Ama ya benim gözümün gördüğü görüntü efsane.
Evet. mister Citroen, ne yapmaya çalıştığınızı anlarsam yardımcı olabilirim. Derken o ne lan? Bak bunu harbi beklemiyordum. Evet bakın burada yerler biraz biraz dolmuş. Bir fren testi yapalım mı? Tam şu beyaz yerde yapalım. Hatta lastikleri de beyazlığa denk getireyim. Evet. Yani durmuyor. Duruyor da. Evet duruyor ya. Uçtu bir şeyler. Bu akşamlık böyleydi. Beraber gezdik dolaştık. Ee, eğer birazcık olsun böyle benimle gezip dolaşırken eğlendiyseniz, eğlenmekten ziyade izlerken dinlendiyseniz böyle. Çünkü ben bu tarzda videolar ben de izliyorum. İzlerken böyle dinlenmek için izliyorum. Yani böyle yolculuk molculuk, hani böyle kar yağıyor bilmem ne. Benim de hoşuma gidiyor. Bakmayın yani kendim bunu yaşıyorum, videosunu çekiyorum ama aynen bu tarzda olan videoları YouTube'da görünce ben de kendim izliyorum yani. Ee, umarım güzel olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Eğer kar bu şekilde devam ederse e, karlı bir video, e, yine daha önceki gibi karlı bir videoda belki atarım. Görüşmek üzere arkadaşlar.